Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çilek doğramaya ihtiyacım oldu. Ve sizinle doğramayı çok istedim ve video çekmek istedim. Ondan şöyle kesiyoruz. Tamam. Bunu doğradım. Çok güzel.
Harika olmuş, eline sağlık. Diğer son kalanı da hallet.
Diğer son kalan çileklerimi hallediyorum.
Şunu da alayım.
Anne. Benim 1, 2, 1, 2, 3, 4.
Evet.
Anne, 4 tane kaldı benim. Arkadaşlar, kesiyorum. Şimdi annem hiç memnun değil ve bizimle karşılaşmıyor ve şu an iş durumda. İpek kardeşim de var. O da annemin bacağına yapıştı. <laughs> Gülüyor İpek şu anda.
Onu da göster.
Bak, saçını görüyorsunuz. O.
Bu da yapıyor.
İşte. Cici.
Cici.
<laughs> Yapıyor. Ve o da çilekten yemek istemiyor. Ve şimdi de kudurdu.
<laughs> Yani şunu küçük küçük.
<laughs> Bağırıyor.
Değil mi? Değil mi?
Ya.
Ama önceden yiyordu.
Değil o. Siz ona hiç şey karşılaşmayın. Hiç onunla video çekmeyin. Anladınız mı? Çünkü o çok şey, azıcık konuşmayı bilmiyor. <laughs> Ondan ona video çekmeyin sakın. Benimle sadece. Ama annemle benle çekebiliriz.
Dans çıktı, dans
İpek yok. Bana meşal gönderin.
Televizyon oynuyor
Sonra da keseriz beraber. Ama çileğiniz yoksa başka bir meyveyle yapabilirsiniz yani.
Hadi bak.
Çilek kesiyoruz ya.
Hadi bay bay derken.
A, A, I, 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 A, I, A, I, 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 A, I, E, A, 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 I, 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 E, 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 A, I, A, I, tık tık tık. A, I, A, I, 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 I. Arkadaşlar, şimdi waffle'ı bitirdim. Meyveleri katmayı bitirdim. Şimdi sos ekleyip kapatacağım size. Tamam mı? Şimdi
Beş yapıyoruz.
Tamam. Çikolata sosu ekledim ve şurayı katlayacağım.
Görüşürüz.
Tamam. Tamamdır. Arkadaşlar, yorum atmayı, kalp atmayı, dokunuşa basmayı, kalp atmayı, dokunuşa kalp atmayı unutmayın. Ve bay bay.